Bolu Belediyesi'ni ziyaret eden Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak'ın sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bolu Belediyesi'ni ziyaret ederek çalışmalarını yerinde inceleme fırsatı bulduk. Ardından Fen İşleri ve Park Bahçeler birimlerinin saha alanlarını gezerek hem yürütülen uygulamaları hem de teknik süreçleri detaylı şekilde değerlendirdik. Gezimiz boyunca bizleri son derece sıcak bir şekilde ağırladılar ve tüm ekip arkadaşlarımızla yakından ilgilendiler. Ziyaret kapsamında Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Bey ile bir araya gelerek belediyeler arası işbirliği, saha uygulamaları ve çalışma modelleri üzerine verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Günün devamında Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan'la birebir bir görüşme yaptım. Belediyecilikte acil durum yönetimi, teknik ekipman ihtiyacı ve saha çalışmalarında kullanılan araç gereçlere ilişkin değerlendirmeler bizler için son derece yol gösterici oldu. Fen İşleri Müdürlüğümüzün ekipman ve malzeme ihtiyaçlarına sunacakları katkı da belediyeler arası dayanışmanın güzel bir örneği oldu.